Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Baldi oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yanımda arkadaşım Yusuf var. Evet Yusuf.
Evet arkadaşlar, e, o zaman videomuza başlayalım çok uzatmadan.
Dur yakınlaştırayım.
E, iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, şimdi start'a tıklayalım. Start. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar, özür dileriz. Ee, şunu şuraya koyayım. Daha iyi. Arkadaşlar e, ikimiz ikimiz de sıra sıra oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bir başlayalım oyunumuza. Oyunun sesini kısayım ben. Sesim daha iyi gelsin arkadaşlar. Oyunun sesi çok var. Çok çok yani çok ses çıkartıyor. Evet. Var şey neydi lan? Kel Baldi'miz burada. Arkadaşlar biz dışarıda çekiyoruz garajda. Ses, araba sesleri falan geliyorsa arkadaşlar çok özür dileriz. Arkadaşlar şimdi
beş artı dört dokuz.
dokuz
dört eksi bir üç.
nerede lan üç?
Evet orada.
Bu nasıl bir sorudur?
on. on.
Oğlum, ha oğlum ben onu eksi okudum lan. İyi hadi ödülümü alacağım.
Heh, tamam bildik. Birincisi kolay, ikincisi zor. Karışık soruyor.
Evet. Sayılar üst üste. Zaten arkadaşlar Baldi'yi bilen çoğu kişi o oradaki şeyi bilirler. İteme ha işte öyle direkt dokunmaya tıklıyoruz. Bak Baldi şimdi sen bana iyi davranıyorsun ama sonra benim canımı çıkartacaksın arkadaşlar. Canımı çıkartacak arkadaşlar. Kafam karıştı. Hmm.
altı eksi dört iki.
İki evet arkadaşlar.
dört eksi bir üç.
Nerede lan üç? Bak arkadaşlar buna gıcık oluyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar normalde
Ek şey koy. Orada C gibi bir şey var.
bu ne lan? Bu silmek için galiba.
O, O, O sıfır gibi bir şey var. Ona tıkla.
O sıfır o.
O sıfır mıydı? Aynen.
Eksi koyalım direkt.
Olmuyor.
Arkadaşlar bunu bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar ya. Allah billah. Arkadaşlar bu arada video veya yorum yapanların eyvah eyvah kaç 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 kaç. Video yorum yapanların arkadaşlar ee, o videoda çıkartacağım arkadaşlar yani.
Bu arada arkadaşlar abone olursanız da çok seviniriz.
Arkadaşlar bu ne lan?
Geliyorum lan bu Baldi. Pis Baldi. Dur bakalım bir. Lan orada bir şey gördüm. Aha.
Geliyor.
Bismillah.
Aha geliyor geliyor.
Allah.
Kaç kaç.
La. Arkadaşlar bildirim sesi geliyor ya. Dur. Bakacağım. Bak bak bak.
Geliyor, hızlı geliyor.
Lan biz koşalım.
Kaç. Lan lan.
Lan.
Lan neredesin?
Lan. Lan.
Lan geliyor geliyor. Kaç.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şu kapıya girseydin.
Ya yok ya yok ya. Arkadaşlar sıkıştım şu anda. Arkama hiç filan bakmıyorum. Ben direkt kaçıyorum arkadaşlar. Ve bir, bu yerin de bir sonu olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar.
Evet sonu var.
Ee, arkadaşlar.
Dön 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 oradan dön.
Allah sıkıntıdayız ha. Allah ödüm patladı.
Allah.
Bak bu bal diyor. Lan arkamdan gelirse valla telefon uçan tekme atarım. Aha.
Aha geliyor. Kaç.
Lan çok çok fena pis gıcık oldum.
Kaç. Geliyor.
Şunun yanından geçmeye çalışacağım dur.
Geçemezsin. Allah.
Aha ya. Vallahi selamun aleyküm yaptı arkadaşlar bize. Arkadaşlar şimdi ikinci el oynayacağız. Hadi ya. Kafanı döndürme daha fazla. Ha Yusuf sende sıra değil mi? Arka evet arkadaşlar Yusuf'ta sıra.
Evet.
Ee, al Yusuf.
Evet yine bize el sallıyor.
Kel Baldi. La aklıma şey geldi nedense. Yusuf.
Bu nasıl bir soru ya?
Bilmiyorum. Şey de ya.
Acaba biz mi bilmiyoruz bunu?
Bilmiyorum, kafadan salla ya. Boş ver.
Sıfır yap. E bu üç.
Ya oğlum hepsini salla ya.
A bu ne ya? Ya dört yap.
Hepsini salla. Ne olsa ne notebook alıyorsun da.
Bak üzüldü.
Hı hı. Oğlum şimdi diğer
Şimdi ödülümüzü alamadık.
diğer soruyu yapmadan kaçamıyorsun galiba. Aynen.
Diğer soruyu yap.
O çok sıkıntılı bir şey yani. İlk sorudan gidersen kapılar açılmıyor.
Evet. Bu yine nasıl bir soru? Kafadan salla.
Ya notebook kazanıyorsun zaten Yusuf ya.
on altı.
O kadar önemli değil. Dur. Sıra şeyini şey yaptım da.
Tamam.
Yusuf şu şeye tıklama da o şey oluyor.
Ee,
Çıkıyor.
tamam.
Bunu da kafadan salla.
Ee, yok böyle bir şey.
Şimdi biraz Baldi'nin kafası gitmiş orada.
Bekleyeceğiz. Evet.
Utanıyor galiba artık. Bu benim nasıl hoy, hoy, öğrencim diyor. Bak Yusuf yüzünde direkt
Allah!
Hey ben şu ağzımı açmasaydım.
<laughs> Allah.
Vallahi billahi. Arkadaşlar altı dakika olmuş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu bu Baldi ile arkadaşımla video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar sizden altı like üzeri istiyorum arkadaşlar. Ve ya, yani Baldi'nin seri Baldi'nin devamı gelmesi istiyorsanız arkadaşlar sizden arkadaşlar onun için beş like istiyorum arkadaşlar. Ben de çok meraklı değilim yani arkadaşlar <laughs> çekmeye yani. Arkadaşlar bir dahaki videom, videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada bu video bu videoma yorum yazanların diğerki videomda yorumlarını videoda göstereceğim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye. Hoşça kalın.